Şöyle sağ tarafı. Bugün pazartesi pazarındayız. Salçalık biber sezonunu açmış bulunmaktayız. 2 haftadır satıyoruz. Düziçi'nde markalaşmış bir durumdayım. Benim ismim Akiff Mert. Normalde 4 yıllık üniversite mezunuyuz ama baba mesleği pazarcılık yapıyoruz. Düziçi Pazarcılar Dernek Başkan Yardımcısıyım. Bunun yanı sıra sezonumuzu açtığımızda bizim Düziçi'nde tek marka olan Karisalı biberi, yani ince uzun olan Karisalı biberi markalaşmış olaraktan bizde bulunmaktadır. 100 kiloda 20 kilo net salçası olaraktan Düziçi'nin halkının kışlık salça bir gereksinimini bu biberle tamamlamaktadır. Yani bütün hazır değil de böyle el emeği, göz nuru dediğimiz kendi eliyle alıp tarttırıp, çektirip, dama serip, işte tuzlamasıyla, güneşte kurutmasıyla kışlık malzemesi haline getiren hemen hemen nadir ilçelerden biriyiz. Biz de bunu önce olduğumuz için de çok seviniyoruz açıkçası yani bu konuda. Şimdi başka bir konuya değineceğim. Tüm Düziçi halkına şunu söylüyorum. Bilinmedik, yani bilinmeyen insanlardan lütfen ve lütfen alışveriş yapmayın. Yani mahalle aralarına gezen Adana'nın conoları dediğimiz küçük küçük pikaplarda kantarların arkasında eski kantarlar olan fiyatı uygun söyleyip size cazip gelip de 3 torba biber 150 kilo deyip kesinlikle ve kesinlikle 3 torba biber 150 kilo gelmez. Bu şekilde düşmeyin. Yani ondan sonra yok salçam çıkmadı, aldığım para haram olsun gibi söylemlerle bize geliyorlar. Bu sene de bizi kandırdılar diye. Tüm belediye ekiplerimizle, zabıtayla işbirliği olup buna müdahale etsek de yine de ne kadar da müdahale etsek halkımız, köylerimiz olsun, mahallelerimizde olsun kandırılıyorlar. Buna düşmeyelim.
Düziçi Pazarcılar Dernek Başkanı Ali Kurt. Şimdi şu an pazartesi pazar yerinde biber satıyoruz. Biberlerin hepsi Antakya Reyhanlı'dan geliyor. Vatandaş birazını ince uzun ekmiş, birazını pat biber ekmiş. İnce uzun olan biraz acılı olur. Pat biberle tatlı biberdir. Terazilere dikkat edelim. Aldığınız kişilere dikkat edelim. Yani bunu senede bir defa biber çıkartıyorsunuz. Salça yapıyorsunuz.
İstanbul'dan, Ankara'dan, Maraş'tan, belki inanmayacaksınız Adana'dan benim yanıma gelip biber alanlar var. Çünkü dediğim gibi güven, kalite çok önemli bu işte. Esnafsanız bu işlere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bir kez adınız çıktığı zaman trilyonluk da hatta kat trilyonluk da olsanız düziçi bitirir sizi. Ama bir kere de düziçi tuttuğu zaman kesinlikle ve kesinlikle bırakmaz. O yüzden çok şükür satıyoruz. Yani bu şekilde devam ediyoruz.
15 yıldır biz salçalık biber işi yapıyoruz. Yaklaşık 40 yıldır da esnafız. Baba mesleği. Babadan gelen bir meslek. Yani insanların güvenini kazanmış bulunmaktayız çok şükür.
Şu an neredeyiz onu da söylerseniz.
Şu an Osmaniye Düziçi ilçesinin pazartesi pazarı mevkisinde salçalık biber satılan yerdeyiz. 3 kamyon biberimiz var. 3 kamyondan kalan biberimiz bu. Çok şükür ki halkımız bizi tercih ediyor. Çok teşekkür ederim halkıma.
Tekrar kilosunu öğrenebilir miyiz pazar?
Bugün itibariyle Karisalı biberimiz 2300.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ersin Bey çok teşekkürler efendim.